Evet, herkese teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Hemen başlıyoruz. Pelin buyurun.
Arnavut böreği yaptım. Formunu değiştirdim. İçerisinde pancarla soğan dolgum var. Aynı şekilde hamurunda da kullandım pancarın suyunu. O yüzden biraz pembe olduğu için iyi piştiğinden dolayı biraz yanık gibi durabilir ama yanık değil. Üzerinde bir de paprika, tereyağlı bir paprika sürdüm. Yanındaki pürenin içerisinde lor peyniri var, süzme yoğurt ve pancarın saplarını kullandım. En üzerinde de pancar püresi var.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Arnavut böreği değil. Yorumladım diyebilirsin yani. Onu hani Arnavut böreği diye bildiğimiz bir börek var bizim.
Arnavut böreğini yorumladım, evet. Hem formunu değiştirdim hem de içerisinde pancarla yaptım. Ama aynı yöntemle, yani yağlayarak ve aynı yöntemi kullandım.
Teşekkürler efendim.
Afiyet olsun.
Evet, istersen Safanur seni son olarak da yiyelim. Tatlı olduğu için. O zaman sırada Mert var.
Şefim, ben topraktan gelen bir ürünü denizden gelen bir ürünle birleştirmeye çalıştım. O yüzden deniz tarağı kullandım. Pancarın o topraksı tadını almak için de bezelyenin tatlı ve kerevizin böyle kremsi tadıyla dengelemeye çalıştım. Üçgen şeklinde olanları roast ettim fırında saplarıyla beraber. Yandaki talaşları kurutup koydum. En üstüne de çorbanın üstüne yağını koydum.
Mert çıktı. Bence de. Dedim ama Mert dengeli kullandı. Herkes kullandı ama onlar boğdular. Pancar pancar. Yoğun bir tat. Baba akıllı hareket. Kök sebze kök sebze. Gelir gider tablosu.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şef.
Şık görünüyor.
Yani elimden geleni yaptım şefim.
Bunu nerede pişirdin?
Onu fırında az bir şey baharat olarak ekstra tuz, biberin dışında kimyon var. Çok az.
Teşekkürler Murat.
Afiyet olsun şef.
Sırada Görkem var.
Başarılar. Şefim, pancara ve suyunu kullanarak içerisinde kapara çiçeği, kuru domates, sarımsak, bununla agar agarla formunu verdiğim bir garnitürüm var.
Ortasında tarçın çubuğuna takılı pancar ve karidesim var. Izgara yaptım onu. Hem tarçının kokusu geçti hem de ızgara pancar olarak kullandım. Yanında şefim somonum var. Güzel temizlenmiş. Tamamen pancar suyunda tuz, karabiberle pişti. Daha sonrasında sosum var şefim. Sosum pancar suyu, soya sosu, sweet chili, bal, sarımsak, tuz, karabiberle bir sos yaptım. Ve en sonunda kullandığım balığın derisini çıtır olarak size sundum. Üç yerde kullanmış oluyorum şefim.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Memnun musun?
Memnunum şefim.
Hasan Mert Safan.
Sus. Mert ben dedim, sen demedin, ben kazanıyorum. Ben bir gün boyunca dediğimi yapacağım.
Ne alakası? Hasan Mert Safan. Ne alakası?
Değiştiremezsin. Dilara iddiaya girdik, değiştiriyor. Mert çıkamaz demedim az önce. Mert ben. Bir gün boyunca ne istiyorsam onu yapacaksın. İddiayı ben kazanıyorum.
Ne alakası var ya?
Mert ben dedim, sen demedin.
Tahsin ben de bir kazandım öyle bir kere de hiçbir şey yapmadım. Hatırlarsın.
Yalanlar, çamaşırlarını yıkadım, sana yemek yaptım.
Hadi lan. Ama sen eve geldiğinden beri bir kere yemek verdin.
Kaç kere yaptım Sergen.
Tahsin iki kere focaccia yaptım, başka bir şey yapmadım.
Kahvaltı hazırladım. Akşam yemeği de hazırladım.
Somon ve karides kullandın.
Evet şefim, hem ızgara hem de 100 derecede poşet tarzında pancar suyuyla somon verdim. İki şekilde farklı tekne pişirdim. İkisinde de pancar barındırıyor. Birisi ızgara, birisi de suyundan çektirdim somonu. O şekilde koydum şefim proteinleri.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şefim.
Hasan sıra sende.
Şefim çiçekler hariç bütün ürünlerimde hepsinde pancarı kullandım. Gravlax yapacaktım. Onun yerine yani gravlax mantığıyla tam yapamadım. O yüzden salamura yaptım somonlarımı.
Toz nedir?
Tozda saplarından kullandım. Saplarından aynı zamanda salamura yaptım. Onu da böyle bir turşu tarzında pişirdim. Altında yine harcımda pancar suyu var.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Pancar mus var.
Evet. Onun üzerinde, evet şefim, onun üzerinde de salamura etmiş olduğum füme, pancarlı füme somonlarım var.
Altında bir ekmek var. Kek var. Onun üstünde de
Altında ne var?
Şefim en altta pankek hamuru tarzında yaptım ve pancar suyuyla, onun üzerinde muz tarzıyla yaptım. Yine pancarla birlikte. En üzerine de salamura etmiş olduğum somonlarım var.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Arazcığım çok, Arazcığım çok.
Tepeden en alta kadar her katmanda pancar var. Altta turşu yapılmış pancarlar var. Onun altında pancarlı ve labneli bir yoğurdumuz var. Süzme yoğurdumuz. Onun üzerinde haşlanmış pancar ve asitte pişirilmiş pancar sapı olan bir salatamız var. Onun üzerinde pancarlı vinegretle tatlandırılmış bir ince dilim az pişmiş etimiz var. Onun üzerinde de pancar cipsi var. Tuzluluğu pancar cipsinden, şekeri pancarlı vinegretli etten, asidi de salata ve alttaki turşudan almanızı planladım. Bir soğuk başlangıç tabağı.
Soğuk başlangıç. Teşekkürler Aras.
Her şey pancar.
Her şey pancar şefim. Sapı var, kabuklarını renk vermesi için yoğurtta kullandım. Pancarlı bir vinegret yaptım pancar suyunu çektirerek. Onları ete kapladım üstünü.
Sen bir taraftan hazırlamaya başla.
Çok büyük yapmışlar. Çok büyük yapmışlar. Senin salatayı dedikleri şey diyebilirler belki. Sen mi salata yapmıştın? Evet. Kim diyorsun? Sergen.
Bu su turşunun suyu değil mi?
Şefim turşunun suyu, salatanın suyu. Aslında birazcık bir tık daha fazla olmasını istiyordum. Yani tüm tabağı böyle şeffaf bir katman halinde kaplamasını istiyordum ama çok az eksik oldu. Bazı yerleri beyaz kaldı tabağın.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Son olarak tek tatlı yapan yarışmacımız Safanur.
Hata yaptım. O yüzden de kremam. Bir dondurma yapamadım ama size donmuş bir krema servis edebiliyorum şimdi.
Niye öyle diyorsun Safanur ya? Yemin öf.
Parfe diyebiliyorsun yani. Daha yakın. Belki daha dondurma yerinde parfe daha yakın olabilir yani.
Parfe, evet. Parfe. Doğru.
Donmuş bir krema deyince biraz şey oluyor yani. <laughs> Yani şık olduğu gibi söylüyorsun yani.
Kusura bakmayın.
Ya da semifreddo.
Semifreddo yani.
Evet.
Semifreddo.
Pancar topraksı bir tada sahip olduğu için bunu işte odunsu, baharatlı tatlarla birleştirmek istedim. Ve karanfil ve tarçınla tatlandırdım.
Sos mu yoksa sadece?
Sadece dekor için kullanıldı. Aynı
Pardon. Tekrar koyayım o zaman.
sostan kremasız miniklerin üstünde bulabilirsiniz. Evet.
O zaman bu da mı yemem gerekir?
Evet, lütfen. İkişer tane hazırladım.
İlk eşer, kesenese bereket.
Afiyet olsun şefim. Aynı zamanda hurma ile tatlandırdım.
Teşekkür ederiz Safanurcuğum.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, ürün pancar. Hepiniz birer tabak yemek yapmışsınız. Önemli bir nokta burası çünkü aranızdan 3 kişi bizimle yola devam edecek. Geri kalan 3 kişi bir sonraki tura gidecek. Eleme oynayacak ve bir kişi bu gece aramızdan ayrılacak. Biz bir konuşalım gelelim.
Teşekkür ederiz.